Değerli üreticiler, merhabalar. Trabzon Tarım Orman İl Müdürlüğü, Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü'nden ben Ziraat Yüksek Mühendisi Engin Pehlivan.
Ben Ziraat Mühendisi Erdal Yiyici.
Değerli üreticiler, ülkemizin en önemli tarım ürünlerinden bir tanesi olan fındık, yöre çiftçimizin ve üreticimizin kıymet verdiği ve 100 yıl aşkın bir süredir yörede yetiştirmiş olduğu bir meyvedir. Bugünkü programımızda sizlere fındık yetiştiriciliğinde en önemli uygulamalardan olan fındık budamasını anlatmaya çalışacağız. Sizlere aktaracak olduğumuz bilgiler fındık yetiştiriciliği hususunda sizlere rehberlik edeceğine inanıyoruz. Fındık ocağımızda önce yapacak olduğumuz işleri sıraya koymamız lazım. Hastalıklı ve zararlı dalları ayırt etmemiz lazım. Bırakacak olduğumuz yıllık sürgünleri tespit etmemiz lazım ve ondan sonra dallar arasındaki mesafeye dikkat ederek budama işlemine başlamamız lazım. Öncelikle yapmamız gereken fındık ocağının iç kısmında ve yine ana dallar arasında büyüyen dip sürgünlerini budamak ve onları toprak seviyesinden çıkarmak olmalıdır. Devamında fındık içerisinde özellikle fındık yapraklarını, ki bunlar hastalık ve zararların konaklama yeridir, ocağın ortasından ve etrafından bu yaprakları uzaklaştırmamız lazım. Devamında yine özellikle ilimizde son 10 yıldır bahçelerimizde sorun olan dal kıran zararından etkilenmiş olan dalları ocağımızdan çıkarıp ve bahçeden uzaklaştırmamız lazım. Geride yaptığımız işlem sırasında 6 ila 7 dal bırakacak şekilde ve ana dallar arasında da 30 ila 40 santimlik bir mesafeye dikkat ederek budamamızı tamamlıyoruz.